Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm onuncu sınıflara selam olsun hocam. Biliyorsunuz en son onuncu sınıf tiyatro konusunu atmıştım. Şimdi anı, haber metni ve gezi yazısı bütün edebiyat konularını halletmiş olacağız. Sonra da arkadaşlar tüm dil bilgisi konularını bir video içerisinde atacağım. Yani eksiksiz bir edebiyat ve dil bilgisi noktasında karşınıza gelmiş olacağız. Sonrasında da artık yazılı provaları gelecek, haberiniz olsun. Yazılı provaları tam zamanda gelecek, İçiniz rahat olsun. Bomba gibi yüz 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 alıp çıkacağız. E o zaman haydi başlayalım. Evet, notlarımız geldi arkadaşlar. Anı ile başlayacağız. Diğer adıyla hatıra ile başlıyoruz. Anı. Abi günlükten farkı ne? Boş ver, anıyı konuşuruz. Günlük günü gününe not edilirken anı geçmişe yönelik değil mi? Hatırladıklarımızı yazarak gidiyor. Yani biraz hafıza istiyor sanki değil mi? Öyle bir durum var. Tamam. Hafıza istiyor, hafıza hafıza tamamdır. Gün içinde yazmakla geçmişe dönüp hatırladıklarını yazmak bambaşka bir şey değil mi? E o zaman haydi bakalım. Genellikle arkadaşlar tanınan bir kişinin yaşadığı bir olayı, tanık olduğu bir olayı, durumu vesaireyi anlattığı yazı türüdür. Bakın dikkat. Belli bir zaman geçtikten sonra yazılır. Hani okula gidersin de hoca sorar ya, yaz tatilinde neler yaptınız? Yaz tatilinde hadi bir yazın falan. İşte bu tarz bir şeyden bahsediyoruz. Yani belli bir zaman geçer üzerinden, ondan sonra not edilir. İzlenimlere ve akılda kalan bilgilere göre yazılır. Geçmiş birinci kişinin ağzından yansıtılır. Yaptım, yaptık, gittim, gittik gibi aman dikkat. Mektup, fotoğraf, günlük gibi belgelerden de sıkça yararlanılacak bu türde arkadaşlar. Lütfen cebinizde kalsın. Tarihin, sanatın ve eleştirinin bir yönüne ışık tutar. Evet ya, şimdi şöyle mesela ben tutup da işte yazın top oynadık dersem bunun bir önemi yok. Ama bir yazar, şair, işte geçtiğimiz yaz Cahit Sıtkı ile oturduğumuz şu e, ne bileyim e, kafede şöyle şöyle bir şey oldu derse o bizim için önemli bir ölçüttür. Demek ki Cahit Sıtkı ile arkadaşlar, demek ki Cahit Sıtkı ile şunu şunu yaşamışlar, demek ki aynı dönemde şunu yapmışlar gibi gibi gibi. Yani bir anlamda arkadaşlar lütfen dikkat. Yani sanatın, eleştirinin vesairenin bir yönüne ışık tutabilir. O yüzden de edebi tarafı daha önemli değil mi? Tanınmış kişilerin anıları daha önem taşıyacak ve belge niteliği taşıdığını da lütfen unutmayınız. Yani bazen kanıt olarak da kullanılabilir bazı şeyler için değil mi? E o zaman haydi devam edelim, anı ile ilgili başka neler var hocam? Dünya edebiyatında anı. Bakın bilinen ilk anının Ksenofon'un Anabasis adlı eseri olduğunu biliyoruz. Jules Caesar'ın Galile Savaşı adlı eseri de anı türünün ilk örneklerinden kabul ediliyor. Tamam. Bunun dışında arkadaşlar itiraflar, jurnaller, gördüklerim, şiir ve gerçek, bencillik anıları, yine itiraflar başka bir yazarın ve İtiraflarım adlı Tolstoy'a ait güzel eserler olduğunu biliyoruz. Ama bizi ilgilendiren Türk Edebiyatı'nda neler oldu? E o zaman haydi neyin peşindeyiz ya? Vallahi uyuyoruz. Haydi bir arkamıza yaslanalım arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda anı dendiği zaman bunun ilk ve en sağlam örneklerinin Köktürk yazıları olduğunu biliyoruz. Ya onlar bir söylev niteliğinde ama aynı zamanda anı değil mi? Devletin için neler yaptığını, başlarından neler geçtiğini, ülkenin, milletin onları anlatıyor.
on altıncı yüzyılda Babür Şah'ın Babürnamesi ise anı türünün bizdeki ilk örneği kabul ediliyor. Lütfen cebinizde kalsın. Yine on yedinci yüzyılda Ebulgazi Bahadır Han'ın yazdığı Şecere-i Türk'te de anı unsurlarına sıkça rastlanıldığını görüyoruz. Yani anı aslında birçok türle iç içe bir tür, cebinizde lütfen kalsın. Divan edebiyatında tezkire, gazavatname, vakainame, menakıbname, seferatname, seyahatname gibi türlerde de anıya ait birçok unsura rastlamak mümkün arkadaşlar. Tanzimat döneminde batılı anlamdaki anı örnekleri verilmeye başlanıyor biliyorsunuz. Akif Paşa'nın Tapsırası bunlardan bir tanesi. Tekrar ediyorum, Tanzimat dönemi, batıya açıldığımız dönem, batılı anlamda birçok şeyin yapıldığı dönem. Akif Paşa'nın Tapsırası ise aman dikkat, bunun ilk örneği cepte dursun. Türk Edebiyatı'nda edebi değerdeki ilk anılarsa Servet Fünun döneminde yazılmaya başlanacak. Özellikle Halit Ziya'da çok güzel anılar var. Hemen altında yazıyor zaten. kırk yıl, saray ve ötesi dedim, bir sürü bir sürü bir sürü. Sanatçının Halit Ziya Uşaklıgil'in kırk yıl adlı eseri batılı anlamdaki edebi anının ilk örnekleri arasında yer alıyor. Bu da lütfen cebinizde kalsın. Şimdi sınavdayız diyelim. Anıyla ilgili arkadaşlar bakın dikkat. Her şeyi bilmek zorunda değilsiniz. Satır satır bu bunundu, bu bunundu, yazar bunun, eser bunun, yılı bu, hangi yüzyıl? Gerek yok. Göktürk, Babürname, işte kırk yıl. Bunlar kopyala yapıştır yapabileceğiniz bilgiler arkadaşlar. Çok sıkıştığınız zaman yazar eser bilgisi girmeniz tam puan için yeterli olur. Anı ile ilgili soru ne olursa olsun. Bildiğinizi göstermek adına tekrar ediyorum. Yazar eser bilgisine çok ihtiyacınız var. Burada bu bilgileri mutlaka alın. Babürname çok önemli. Göktürk, kırk yıl, belki zorlarsak Tapsıra, Şecere-i Türk değil mi? Aman dikkat. Zaten anının genel özellikleri cebimizde. Burada hiç sıkıntımız yok. Teknik bilgileri zaten biliyorsunuz. E burada da arkadaşlar biraz daha detayı cebe koymuş olduk. E o zaman haydi gelin isterseniz haber metnine bakalım. Haber metni, haber yazısı. Toplumda veya tabiattan meydana gelen çeşitli olay, durum ve görünümle ilgili bilgi ve bu duyurular arkadaşlar haber deniyor. Bu haberlerin halka duyurulması amacıyla yazılan yazılara ise haber metni deniyor. Köpeğin insanı ısırması, bu çok meşhurdur değil mi? Haber değildir. Çünkü köpek kardeşim ısırdı dersin, sıkıntı yok ama insanın köpeği ısırması haber değeri taşır. Aman dikkat. Gelin isterseniz bazı kavramlara bakalım. Sansasyonel, böyle heyecan doğuran değil mi? Sansasyonel bir haberdi bu. Ya böyle etkileyici, yıkıcı, ne oluyor ya falan dedirten. Asparagas, uydurma haber. İktibas, alıntı değil mi? Ya başka kaynaktan aktarma durumu, alıntı yapma. İktibas aynı zamanda bir edebi sanat biliyorsunuz. Muhacir, haberci, haber toplayan, haberi yazan kişi. Sütun, sayfanın yukarıdan aşağıya doğru ayrılmış bölümü. Sürmanşet, gazetenin ilk sayfasındaki logonun hemen üzerinde kullanılan başlık. Manşet, gazetelerin ilk sayfasında iri puntolarla kullanılan başlık. Aman dikkat. Ajans, haber toplama ve yayma işiyle uğraşan kuruluş. Tekzip, yalanlama, bir tekzip yayınlandı falan denir ya, yalanlama.
Tiraj, baskı sayısı, aman dikkat, haber metninden yola çıkarak bazı romanlarda yazılmış arkadaşlar, haberlerden yola çıkarak Dostoyevski, Suç ve Ceza, Osman, şey Orhan Kemal, Osman Kemal de olur. Orhan Kemal, Vukuat var, cebinize lütfen kalsın. Haber metninin türlerine baktığımız zaman gazete haberi, dergi haberi, radyo haberi, televizyon haberi, genel A haberi gibi birçok haber türü olduğunu cebinize koyunuz lütfen. Bakın bu detaylar dediğim gibi sıkıştığınızda, hatırlayamadığınızda hemen çat yapıştıracağınız bilgiler olarak bir şekilde kulak aşinalığı oluştursun sizde. beş N bir K, kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl ve neden. Hani böyle gazete haberleri vardır köşelerde, ortalarda vesaire. Gazeteyi açarsın, bir yerde yazar. Orada kim, A nokta C nokta ad soyad genelde yazılmaz kötü bir haberse ki her haberde yazılmaz hemen hemen ama. Yani kimi kullandın orada? Tamam. Sonrasında ne? Şu. Nerede? Şurada. Ne zaman? Şu zaman. Nasıl? Şöyle. Neden yapmış peki? Şu yüzden gibi. Tamam, ne de olayı anlatırsın adeta ne sorusuyla. Kimde de dediğimiz gibi arkadaşlar hiçbir gazetede kolay kolay ad soyadın böyle yazılmadığını söylemekte fayda var. Bakın dikkat, özetleyici bir giriş. Ayrıntılarla sonrasında açıklama, burası çok önemli. Eyvallah. Geçmiş hakkında bilgi ve sonuca ulaşma gibi bir ters piramit muhabbeti de var arkadaşlar. Haber yazılarının, haber metinlerinin içerisinde aman dikkat. beş N bir K yapıştıracağınız bilgi bu. Ne olursa olsun beş N bir K kesinlikle bilinmeli. Hocamız bunu mutlaka görmeli sınav kağıdında. Ne olursa olsun beş N bir K hocam, bu bir. Bunun dışında belki birkaç tane de sürmanşet, manşet, işte asparagas gibi kavramlar sorulabilir. Cebinizde kalsın. Haber yazısı böyle aman aman bir konu değil. Hiç kasmanıza gerek yok. Anı cepte, haber yazısı cepte. Eh, haydi hocam sıra geldi gezi yazısına. Seyahatname de diyoruz. Eğer bu geziyi yapan kişi elçi ise onun yaptığı geziye seferatname diyoruz eserine, değil mi? Aman dikkat. Peki bir yazarın yurt içinde ya da dışında gördüğü, gezdiği vesaire yerleri kendi gözlemleriyle aktardığı yazı türü. Tamam hocam. Bakın dikkat. En önemli özelliklerine değinelim. Gezi yazısına baktığımız zaman tarihi, coğrafi, doğal ve sosyal güzelliklerle ilgili bilgi alırız değil mi? Bu özellikleri cebe koyarız. Bu tamam hocam. Yorum ve değerlendirmelere dayalı olduğu için öznel bir anlatım var gezi yazısında. Çünkü adam kendi gördüğünü anlatıyor ve kendince yorumluyor şüphesiz ki. Aman dikkat. Kronolojik zamanlı plan uygulanır genellikle. Bu da çok önemli. Tekrar coğrafi, tarihi, doğal, sosyal vesaire özellikler hakkında bilgi alıyoruz. Öznel bir anlatım var. Kronolojik bir sıra var, eyvallah. Daha çok anlatımda anı, hikaye, mülakat, röportaj, mektup gibi birçok türden de yararlanılabilir. Betimleyici, öyküleyici, açıklayıcı anlatım gibi birçok anlatım biçiminde kullandıklarını biliyoruz. Yalnız bir canlanalım arkadaşlar. Anı bitti. Haber metni bitti. E şimdi gezi yazısını bitireceğiz. Edebiyat noktasında her şey bitecek. Tiyatroyu da zaten vermiştik. Dil bilgisine doğru geçeceğiz. Aman dikkat. Eskiden gezi yazılarına seyahatname, gezip gören ve bunları anlatan kişiye ise seyyah yani gezgin deniyordu. Cebinizde lütfen kalsın. Dünya edebiyatında gezi dedik, dikkat dedik, evet gezi dedik. Kökeni Homeros'a dayanıyor değil mi? Onun derlediği Odise'ye dayanıyor arkadaşlar. Odessa lütfen cepte kalsın.
on üçüncü yüzyılda Marco Polo'nun yazdığı seyahatname ile on dördüncü yüzyılda İbn Batuta'nın yazmış olduğu seyahatname önemli örnekler arasında. Bunlar ilkleri arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda neler var ona bakalım. Seydi Ali Reis, Miratül Memalik cepte kalsın. Babür Şah'ın Babürnamesi'nde de bu tarz unsurlar var. İlk anı örneği sayılmasına rağmen arkadaşlar lütfen dikkat. Evliya Çelebi'nin zaten on ciltlik seyahatnamesini bilmeyenimiz yok. yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin ya da Çelebi Mehmet'in Seferatname-i Fransa'sı var, cepte kalsın. Ahmet Mithat Efendi'nin Tanzimat dönemindeki ilk gezi yazısı olan Avrupa'da Bir Cevelan adlı eserini biliyoruz. Direktör Ali Bey'in ise Seyahat, Seyahat Jurnali, evet. Seyahat Jurnali adlı eserinde yine gezi örnekleri fazlaca yer alıyor. Gezi yazısı türündeki önemli örneklere bakalım. Cenab Şahabettin'in Hac Yolundası, Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi, Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları, Falih Rıfkı Atay'ın Deniz Aşırı, Tamiz Kıyıları, Bizim Akdeniz, Tuna Kıyıları, Hint, Yolcu Defteri, Gezerek Gördüklerim gibi eserler çok önemli ve İsmail Habib Sevük'ün arkadaşlar Yurttan Yazıları. Buraya kadarki kısım A Y T'de sorulmuş arkadaşlar. Ö S Y M bunları A Y T'de soru olarak sormuş. Kimisi cevap olmuş, kimisi seçenek olmuş. Diğerleri önemsiz mi? Tabii ki hayır. Her bir birbirinden değerli. Mesela Haldun Taner'in Düşsem Yollara Yollara, Azra Erhat'ın Mavi Yolculuk, Mavi Anadolu. Bunlar inanılmaz eserler. Hepsi. Yusuf Ziya Ortaç'ın Göz Ucuyla Avrupa gibi eserlerini de hatırlatmakta fayda var arkadaşlar. Lütfen yazar eser çalışın. Sınava girmeden en az bir dört beş tane yazar eser çat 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 biliyor olmalısınız ki dediğim gibi sıkıştığınız zaman orada kullanabilirsiniz. Kalp çizme anı geldi hocam. Bayağıdır T Y T A Y T videolarında çekiyoruz K P S S vesairede ama ara sınıf videolarında. Evet, sıra geldi kalbe hocam. dokuz, on, on bir, on ikiler biliyorlar mı? on ikiler biliyorlar çünkü T Y T'de çok fazla, T Y T videosunda çok fazla yapıyoruz bunu. dokuz, on, on birde ilk defa yapacağız kalp çizme provamız. Evet, sol taraf çok iyi. Haydi hocam sağ taraf. Şu ana kadar ki, şu ana kadar ki en efsane kalp çizimi. Şimdi tablet üzerinden yapınca bazen geç gidiyor falan olmuyordu. Yani şurada çok küçük sıfır nokta üç milimlik bir açık var. <laughs> Nereden hesapladıysam ben de. Küçücük orası birleşmiş olsaydı abi yeryüzünün en iyi kalbi diyebilirdik. Çok iyiydi. Şuradaki mesafeler çok iyi ayarlanmış diyemeyiz belki ama müthişti. Müthişti. Uzmanlaştım. Vallahi her video sonunda kalp çize çize uzmanlaştım. Küçücük şurada küçücük bir açık var. Zaman gelecek orası da birleşecek, içiniz rahat olsun. Peki hocam onuncu sınıflar edebiyat konularımız bitti, içiniz rahat olsun. Bir de dil bilgisi konularını halledelim, sonra da yazılı provalarına geçelim. E o zaman haydi. Kendinize çok iyi bakın. Kasmak yok. Buradaki anahtar kelimeleri alıyoruz. Hiç uzatmaya gerek yok. Hiç. An- yazar eserleri bilelim. Anahtar birkaç kelime tamamdır. Biraz da yorum yaparsanız bu iş biter. Hiç kasmayın. Haydi. Herkese başarılar.